Muhyiddin Arabi, Şeceretü'l- Kevn. Hamdolsun Allah'a ki teklik zatının hakkı, eşsizlik sıfatının şanı, yüzü cihetlere dönük olmaktan münezzeh, kutsiyeti bir başka, kevni ve muhdes şeylerden beri, ayağı yönlerden, eli hareketlerden, gözü lahzalardan ve bunların ifade ettiği manalardan yana temiz, pak, istivası, bitişmek ve yapışmaktan gücü isabetsiz olmaktan ve boşa harcamaktan çok uzak. Hele iradesinin beşeri vasıflardan olan şehvet unsuru ile hiçbir ilgisi yoktur. Keza onun zati sıfatları ondan sıfat alanların artması ile sayı yönünden artmaz. İradesine çeşitli arzuların belirmesiyle de bir değişiklik olmaz. Bütün kainatı kün, ol emriyle meydana getirdi ve bütün mevcudatı o emriyle icat etti. Bu alemde vücut bulan ne varsa hepsi de o kelimenin gizli manasından meydana geldi ve bütün saklılar o kelimenin el değmeyen sırrından meydana geldi. İşte bunun tasdiki onayı Allahü Teala buyurdu ki, ancak bir şeye kavlimiz, ona irademiz taalluk ettiği zaman kün, ol demek olur ki olur. Nahl suresi on altı. Sonra gerçekten ben kainata ve oluşuna, olanlara ve içinde tedvin edilen hikmete baktım. Gördüm ki bütün kainat tümden bir ağaçtan ibaret. O ağacın asıl nuru ise kün, ol tohumundan meydana gelmiş. Bu meydana gelenlerin, kevniyetin, kaf, biz sizi yarattık. Vakıa elli altı elli yedi. Ayeti kerimesindeki nahnü, biz tohumu ile aşılanmış, iş bu aşılanmış tohumdan biz her şeyi şekline uygun şekilde yarattık. Kamer elli dört kırk dokuz. Mealinde belirtilen mananın meyveleri hasıl oldu ve bu yaratılışla iki ayrı dal meydana geldi. Biri kemaliyet kelimesinin kaf, diğeri de küfür kelimesinin kaf. Kemaliyeti şu ayeti kerime bildirir. Bugün dininizi sizin için tamamladım. Maide suresi. Küfür kafta şu ayeti kerime bildirir. Onlardan bir kısmı kafir, bir kısmı da mümin. Bakara suresi. Nun harfinin özünden ise marifet nuru ile nekre nuru meydana geldi. Yani bilmek ve bilmemek. Vaktaki Allahü Teala yokluk hazinesinden ezeli arzu hükmü uyarınca varlıkları yarattı. Onlara nurundan saçtı. Her kime ki o nurdan isabet etti, o kimse kün, ol, emri tohumundan meydana gelen ağacı kavradı, anladı. Ve ona o emrin kafındaki sırda siz hayırlı oldunuz. Ali İmran üç. Mealinde gelen ayeti kerimenin sureti belli oldu. Ve o emrin nun undaki şerhle de Allah tarafından sinesi İslam'a açılanı mı sordunuz? O, Rabbinden gelen nur üzerinedir. Zümer Suresi ayeti kerimesindeki mana sureti zahir oldu ve her kime ki o nurdan isabet etmedi, boş geçti. İşte o zaman ondan kün, ol, yani kaf ve nun'dan kastolunan asıl mananın keşfi istenir. Çünkü o onların hecesinde yanıldı ve iş umduğu gibi çıkmadı. O kün, ol, yani kaf ve nun, un dış manzarasına baktı, yanıldı. Kaf, ı küfür manasında gördü. Nun, u da nekre manasında gördü. İnkar, yabancılık. Kısacası kafirlerden oldu. Hasılı kün, ol olarak ifade edilen kelimelerden her yaratılmışın hazzı başka başkadır. Ki bu haz ve nasibi o kelimenin hecesinden edindiği bilgi kadardır. Bir de onun gizli sırlardan elde ettiği müşahede kadar. Bütün bu fikirleri önünüze sererken delilimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisi şerifidir. Allahü Teala yarattığı halkını bir zulmette yarattı. Sonra onlara nurundan saçtı. O nurdan nasip alan hidayet buldu. Ve o nur her kime ki uğramadan geçti, o da şaştı, azdı. Vaktaki Adem aleyhisselam vücut, varlık dairesine baktı. Her mevcudu varlığı şöyle gördü. Kevn, yani bir varoluş dairesi içinde dönmektedir. Sonra çift, biri ateşten diğeri de topraktan. Yine gördü ki o kevn, kainat, yani o bir oluş dairesi ki kün, ol, emri sırları üzerine dönmekte, onun isteğine göre hareket etmekte. Bu sebepten o devir ettikçe devrediyor, uçtukça uçmak istiyor. O emre sığınıyor ve ona göre cevelan ediyor. Ondan olamıyor, arzusu dışına çıkamıyor. Hasılı manada herkesin müşahedesi bir başkadır. Yani kün, ol, emrine dair müşahedesi. Ona biri bakar, kemaliyetin kafını ve marifetin nun, unu müşahede eder. Bir başkası da küfür, kafı ile yabancılık, nun, unu, nekreyi müşahede eder. Kim olursa olsun yaptığı müşahedenin mahkumudur. Ama hiçbiri kendi başına bir işe sahip değildir. Hepsi, ama hepsi kün, ol dairesinin merkez noktasına dönüktür. Yani tabidir, bağlıdır. Bu olanların haddi, kün, ol Emrinin bir icabı olarak olanların haddi değildir ki, kün, ol, emrini veren zatın arzusu dışına çıkalar. Yapılan müşahede hükmü ne olursa olsun, ilahi hüküm budur. Baktığın zaman göreceksin ki bu Şeceretü'l- Kevn, in kainat ağacının dallarının şekli, meyvelerinin çeşit çeşit olmalarına rağmen hemen hepsi tek merkezden meydana gelmektedir ki o, kün, ol, habbesi, tohumu ya da sevgisi, hepsi ama hepsi ondan olmakta ve ondan meydana gelmektedir. Adem aleyhisselamın kaydolduğu bir yer vardı ki oranın adı Mektebi Talim, yani dershane, yani öğrenme yeri. İşte o mektebe dahil olduğu zaman öğrendi bütün isimleri, hepsini, hepsini. İşte bu talimden, yani bu öğrenmeden sonradır ki karşısına muazzam bir sahne çıktı. Ki bu sahne, kün, ol, emrinin temsil ettiği sahneydi. Daha sonra bu kainatı yaratanın muradına baktı. Öyle ya, boşa değildi bu yaratılış. O halde bunlardan muradı neydi? İşte o zaman yine karşısına kün, ol emrinin kafı ve nunu çıktı. O artık her şeyi biliyordu, öğrenmişti, talimliydi. Bu öğrendikleri sayesindedir ki hazine kafını, yani kenz kafını keşfetti, müşahede etti ve gördü. Ve şu manayı, ben gizli bir hazineydim, bilinmeyen, bilinmemi istedim. Bunu böylece müşahede ettikten sonra bir başka sır kapısı açıldı önüne. Ki o nun sırrı, ki bu enaniyet, yani ben, benlik kelimesindeki nun sırrıydı. Bu sır bir ayeti kerimede manasını şöyle bulmuştu. Gerçekten ben Allah'ım, başka ilah yok. Taha suresi yirminci ayet. Vaktaki heceler tamam oldu ve umulan da tahakkuk etti. İşte o zaman ona bir başka mana kapısı açıldı. Bilhassa kenz, hazine kafından tekrim. Yani şeref iyilik kafı ona belli oldu. Bu manayı şu ayeti kerime ifade eder. Biz Adem oğlunu pek şerefli kıldık. İsra suresi. Daha sonra bir başka kaf, küntiyet kafı, yapılış ve oluş kafı ki bu da onun kulağı, gözü ve eli olurum. Kutsi hadisiyle sabittir. Sonra onun için başka manalar meydana geldi ki, bu da nun harfinin icabı idi ve enaniyet, benlik nunundan istihraç ediliyordu. Ki bu enaniyet, benlik nunundan nuriyet nunu yani nurlu olmak nunu geldi. Bu manayı da şu ayeti kerime ifade eder. Ona faydası için nur kıldık. En'am suresi.